Bu şehirde konuşması gereken tek kişi gazeteciler değil, bu şehirde konuşması gereken, bu şehirde yaşayan herkes.
Herkes tabii canım.
Özellikle de hani bu şehrin eğitiminde, sağlığında, ulaşımında, temizliğinde, eğitiminde, ekonomisinde, ticaretinde ve bir sürü konusunda şehrin her tarafında birçok konuda yanlışlık var. Bu konuşmayı yapması gereken tek kişi gazeteciler değil, bu şehrin muhalefeti nerede efendim? Siyasi partiler nerede? Bütün siyasi partilerin hemen hemen hepsinin burada il başkanlığı var. Kaç tanesini gün yüzünde gördük? Kaç tanesini hangi konuda açıklama yaparken gördük? Bu şehrin sorunlarını sadece buradaki dört kişi mi yaşıyor? Ya da bu dört kişiye sorunları iletenler mi yaşıyor? Bu kişiler hiç bu sorunları görmüyor mu? Bu şehirde muhalefet yok efendim. Bu şehirde sorgulamak yok.
Basın da yok.
Sorgulayanları da el, evet basın da yok.
Bas, basın da yok maalesef.
Sorgulamak yok. Sorgulayanları da bir şekilde
Kelaynak gibi işte bize kalmıştı birkaç tane.
İşte diyorum ya üç dört kişinin tabii
Evet. Don Quixote, Don Quixote gibi.
evet.
tabii üç dört kişinin söylemesiyle bir şey olmuyor.
Biz toplum olarak sorgulamadığımız sürece bu sorunlar otuz yılda, yüz yılda devam edecek efendim.
Evet.
Önce biz birey olarak sorgulamamız lazım ama kitlesel anlamda özellikle sivil toplum kuruluşu başkanları, aynı zamanda siyasi partilerin, iktidara muhalefet olacak siyasi partilerin il başkanları. Neredesiniz efendim? Biz mi sizi göremiyoruz? Yoksa siz gündemden hiç mi düşmüyorsunuz? Bu anlamda sevgili izleyenler, hepimizin şehrin her konusunda bilinçli bir şekilde doğru noktalara, o konuyla ilgili işte ne bileyim enerji sorununu belediyeyle iletmememiz lazım. İşte bir başka belediye ilgilendirmeyen konuyu ona iletmememiz lazım. Biz hepimiz bu şehrin sorunlarını hem kendi seçim tercihlerimizi yaparken belirlersek hem de sorgularsak, yani yanlış seçim de yapmış olabiliriz ama bunu hataya tekrar düşmememiz lazım. Veya bu konuda bilgi sahibi olan insanların da önerilerine destek olmamız lazım. Sorgulayın efendim. Yani neyi sorgulayın? Size atılan o zorbalıkları, o sistemi sorgulayın. Sorgulamadığınız sürece bu şehrin eğitimi de geri kalacak, sağlığı da geri kalacak. Hakkınızı arayın. Yani sorgulamaktan kastım hakkınızı arayın efendim ya.
Sorguluyor ben.
Kimseye hakaret edin demiyoruz ya.
Sorguluyor, ben onu görüyorum.
Yani sadece buradaki dört kişi değil burada konuşması gereken.
Ben sorguladığını gördüm. Sorguluyor.